Merhabalar, bu bölümümüzde Frozen Karlar Ülkesi'nden ve devam filmlerinden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Karlar Ülkesi, özgün adıyla Frozen, Disney tarafından yapılan 2013 yapımı animasyon filmi. Filmde müzikaller oldukça ilgi çekiyor. Ne kadar animasyon filmi olsa da sadece küçük yaş kitlesine hitap etmiyor. Her yaştan izleyiciyi kendine çekiyor. Şarkıcı Demi Lovato bu film için Let It Go şarkısını seslendirmiştir. Filmin konusuna gelecek olursak, küçükken birbirleriyle çok iyi anlaşan iki kardeş Elsa ve Anna bir gün oyun oynarken Elsa'nın güçlerini kontrol edememesinden dolayı Anna yaralanır ve kral ve kraliçe onu büyü yapan cücelerin yanına götürür. Cüceler sihrin kalbe gelmediği sürece çıkarılabileceğini söylerler. Anna'yı iyileştirirler. Fakat zihninden Elsa ile geçirdikleri sihir ile ilgili güzel anıları siler. Yıllar geçer ve büyürler. Kral ve kraliçe geçirdikleri bir kaza sonucu ölür. Birkaç yıl sonra Elsa büyür ve Arendelle kraliçesi olmak için ülkede taç giyme töreni düzenlenir. Yıllar sonra ilk defa sarayın kapıları açılır. Fakat törende Anna ve Elsa'nın kavgası sonucu herkes Elsa'nın güçlerini öğrenir. Elsa ülkeyi terk eder. Macera da burada başlar. Frozen iki seriden oluşmakta. İzleyici tabii ki 3. devam filmini bekliyor. Peki 3. devam filmi gelecek mi? Buna bakalım. Karlar Ülkesi 1 2013 yılında, ikinci filmi 2019 yılında yayınlandı. Yani ikinci filmin çıkması 6 yıl sürdü. Karlar Ülkesi hem sinema hem de oyuncak sektörü için büyük bir fenomen olsa da Disney bu fırsatı aceleye kurban etmek istemiyor. İkinci filmde gişede beklenen rakamlar hızla yakalansa da Karlar Ülkesi 3'ün vizyona girmesi önümüzdeki 5 sene içinde makul görünüyor. Aslında yönetmenler Chris Buck ve Jennifer Lee 3. film hakkında çoğu şeyi gizli tutmak istemesine rağmen stüdyonun bir sonraki hikayesinin Arendelle'in eski kralı ve kraliçesinin geri dönmesini konu alacağını öğrendik. Üçüncü filmde anne ve babasının ölmediğini öğrenen Elsa ve Anna ailelerini bulmak için maceraya atılacaklar. Yani ilk iki filmde bol bol izlediğimiz macera sahnelerini 3. filmde de göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerle görüşmek üzere, hoşça kalın.